Muharrem Kaplan.
Yaş?
Yaş seksen üç yaşındayım.
Emeklisin.
Emekliyim Bağkur'dan.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutluyoruz. Neler söyleyeceksin?
Hem de nasıl? İşte coşkuyla, sevgiyle, her şeyimizle kutlayacağız. Çünkü o bize kolay kolay gelmedi. Zorluklara geldi.
Ee, gençlik yıllarında, çocukluk yıllarında Cumhuriyet'in ilk yıllarıydı. O günde bugüne neler değişti? Köyde neler değişti?
Vallahi
Üretim nasıl?
eskiden biz talebeyken yani bir bayram gelince sevinerek elimizde bayraklarla gidiyorduk. Şimdi onları unuttuk artık. Onlar olmuyor da. E, köyde kimse kalmadı. Geçim yok. E, e, çocuk nüfus çoğaldı. E, geçim tarlalar kafi gelmiyor. Herkes gitti. Kimse kalmadı. Ancak yaşlılar kaldı. Başka kimse yok yani.
Üretim nasıl bu köyde?
Hiç yönetim yok.
Üretim.
Üretim, üretim hiç yok yani.
Daha önceden ne, neler üretiyordunuz?
Her şey işte ne bileyim ben fasulyesi olsun, mercimek olsun, nohut olsun, buğday olsun hepsini üretiyorduk. Şimdi hiç kimse çalışan yok. elli üç tane motorumuz vardı. Şu anda köyde dört tane mi üç tane mi motor var. Başka motor motor da kalmadı.
Miyiz ablacığım?
Hemen ben Kababel köyünden <clears throat> Yosma Kaplan. Nesli ebemin torunuyum ben. Ebem savaşa gittiğinde her çileyi çekmiş yani, mermi taşımış, ayağı yallık, baş açık. Dağlarda, taşlarda gezerdik dedi. Biz bu günlere geldik yavrum dedi. Çok anlatırdı ama benim de hatırımda kalmadı. Öyle işte.
Sizin yaş kaç?
Efendim?
Yaş?
Yaşım yetmiş yedi.
O zaman daha on iki on üç yaşında bir çocuğudum. Okula da gitmedim ki. Yani kayıt edem de <laughs> aklımda kalmadı. Ebem çok fedakar bir kadınıydı. Belki Sadık da hatırlayabilir. Yani yaşlılığını da. Ben derdi, kocam gitti, <clears throat> yirmi beş yaşındaydım derdi. Erkek gibi derdi, her şeye göz gerdim derdi. En sonunda derdi, <clears throat> hep kaynanam aradı derdi, gözleri görmezdi. İki çocuğumu emanet ederdim, giderdim derdi. Benim gibi birkaç tane kadın çıktı böyle derdi. Evet.
Kurtuluş.
Kurtuluş Savaşı'nda mermi taşımış. Ayağı açık, çarıklar yırtıldı derdi, ortada kaldık. Ayaklarımız yar oldu, yürüyemedik derdi. Dağda taşta böyle gezmişler işte.
Evet, siz tanıyabilir miyiz?
İsmim Sadık Şimşek, Yozgat Merkez Kababel Köyü halkındanım.
Ee, burada bir çalışma yapıyorsunuz. Nedir bunlar?
Bu çalışma Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamak amacıyla, biliyorsunuz Cumhuriyet kolay kazanılmadı. Bu kazanımlar içinde de Gazi Paşa'mızın yanında köyümüz gençlerinden otuz beş tane genç gidiyor. otuz beş gencin içinden beş genç dönüyor. Bu otuz gencin on beş tanesini künyesine getirttirdim. İleriden bir zamanlarda şehitlik parkı da yapılacak bunların anısına. Ülkenin değeri kolay kazanılmadı. Biliyorsunuz her evde birer şehit. Köy yirmi haneydi. yirmi hanenin her evde ikişer tane şehidimiz vardır.
Hangi savaşlara katılmışlar?
Bu ülkenin en çok giden şey Kurtuluş Savaşı'na katılanlar var. Yemen Harbi'ne, Osmanlı-Rus Harbi'ne, işte ülkenin Çanakkale Savaşı'nda iki tane şehit var belgesi künyesini getirttirdim.
Çanakkale.
Yani bütün savaşlara katılmışlar da en çok Kurtuluş Savaşı'na, İstiklal Harbi'ne katılmışlar.
Ee, şu an kaç hane var köyde? Ee, her tarafı bayrakla donattınız.
E, köydeki bu bayrak seksen hane, seksen tane evimiz var da şu anda torunlar olarak otuz hane. Bu bayrakla donatıldığım her evi ben özellikle çoğu boş olduğu için, kendi şehit evleri olduğu için bayrakları komşularla beraber birlikte taktık. Şehitlerin anısına ruhları şad olsun diyor.
Burada bir de park çalışmanız var. Köyün girişinde.
Evet, bu parkta sağ olsun köyümüz halkından İsmailoğlu Ünal Şimşek buraya mor şey, musalla taşı, eski setenimiz var. Onun önüne de bir Atatürk şey koyduk. Kurtuluş Savaşı'na, işte Cumhuriyet'in yüzüncü yılına istinaden bunun çalışmasını yapıyoruz. Yarına hazır olacak inşallah.